Hoş geldiniz. Ben Kardelen Ateşçi, Avukat Hakları Grubu Merkez Yürütme Kurulu üyelerinden biriyim.
İpek Bozkurt benim liseden arkadaşım. Bana bu moderatörlüğü yapabilir misin diye sorduğunda ilk etapta filmi izlemek istedim. İzledikten sonra zaten sessiz kalamayacağımı düşündüm. Çünkü böyle bir filme çok ihtiyaç var bence bu ülkede. Kadın cinayetleri konusunda muhteşem, çarpıcı bir belgesel olmuş. Çok takdir ediyorum. Çok çok da kadın olarak da çok teşekkür ediyorum böyle bir proje için.
Türkiye'de kadına şiddet konusu özellikle son yıllarda çok ciddi bir artış gösterdi. Bunun içerisinde tabii bunun bir politik tercih olduğunu da görüyoruz. Çünkü kadına şiddeti önlemek bir yana kadına şiddeti özendiren bir takım politikaların olması, bunun sistematik hale gelmesi, İstanbul Sözleşmesi'nin feshi, altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun uygulama zorluklarının olması bunun politik bir tercih olduğunu artık iyice göstermiş durumda. Biz bugün burada özellikle sinema dilinin kullanıldığı bir anlatımı meslektaşlarımıza göstermek istedik. Çünkü sinema büyülü bir dünyadır, illüzyondur ama aynı zamanda bu beş yıl, altı yıl içerisinde yaşanan, acıları çeken insanların hayatlarını, bu mücadele için harcanan emekleri sadece seksen doksan dakikaya sığdırıp çok etkili bir şekilde anlatıyor olması sebebiyle gerçekten önemli bir çalışma. Bu farkındalık yaratıyor, bu mücadeleye güç katıyor. Biz de bu mücadele ve farkındalık için böyle bir yolun meslektaşlarımıza gösterimini hedefledik ve şunu gördük ki aslında bu filmin içerisindeki iki kahraman hem filmin kahramanı aynı zamanda da gerçek hayatta kalmayı becerebilen kahramanlar. Dolayısıyla bunun gizli kahramanlarından da bahsetmek lazım. Hem filmde, yapımda ve her türlü mücadele içinde emeği geçen isimsiz binlerce kahraman var. O kahramanların önünde de saygıyla eğilmek gerekiyor.
Avukat Hakları grubuna böyle bir belgeseli bizlere ulaştırdığı için öncelikle çok teşekkür ederim. Açıkçası bir erkek olarak ister istemez bu belgeselde işlenen suçun faili olmak, genel anlamda bir faili olmak benim için çok yorucu ve incitici bir şey. Bizler çünkü ister istemez bu suçun her gün dışarıda faili olabiliyoruz, yanında olabiliyoruz. Bunu fark etmemiz anlamında bence çok kıymetli bir belgeseldi. Ben dürüst konuşayım, izlemeye başlamadan sıkılacağımı düşünmüştüm. Ama izlerken hem sinematografi anlamında hem kurgusu anlamında çok güzel olduğunu farkına vardım. Bir de tutuklu Avukatlara da bir şekilde bu belgeselde de yer verilmesi benim adıma mesleki anlamda da önemliydi. Bunun için de belgeselin yapımcılarına, anlatıcısı olan meslektaşıma ve tüm emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Bize de bu belgeseli ulaştıran bütün meslektaşlarıma da yine huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Öncelikle çok teşekkür ediyoruz Avukat Hakları Grubu'na böyle güzel ve etkileyici bir filmi bizimle buluşturdukları için. Film gerçekten çok etkileyici ve çok da güzel bir filmdi. Daha önce izleme fırsatım olmamıştı. Ama en önemlisi filmin umutla ve güçlü kadınların kazanımlarıyla bitmesi beni çok mutlu etti. Teşekkür ederim.
Açıkçası böyle bir belgeseli bu akşam burada izliyor olmaktan dolayı keyif aldım demek isterdim ama mevcut kadına yönelik şiddeti zaten sürekli görmekle beraber aynı zamanda bunun bu kadar çarpıcı bir belgeselle ortaya konması, bu kadar etkili bir şekilde ifade edilmesi de yine de bizi tekrar açıkçası üzdü, şaşırttı ama bir taraftan da çok güzel bir etkinlikti. Açıkçası bir daha seyretmek isterim, bir daha izlemek isterim. Sonrasında yapılan söyleşide de background'unu biliyor olmak, background'unu, verilen emeği de görüyor olmak da gerçekten çok güzeldi. Dolayısıyla bu hem belgeseli çeken, hem buna emek veren herkese, hem de bugün burada bu etkinliği yapan A H G'ye teşekkür ediyorum.
Avukat Hakları Grubu'nun hem sanatsal anlamda hem de kadın hakları konusunda gösterdiği çabayı takdirle karşılıyorum. Bugünkü etkinlik de gerçekten harikaydı. Etkinliği düzenleyen tüm herkese, Avukat Hakları Grubu üyelerine teşekkür ederim.
Kadına karşı şiddeti çarpıcı bir şekilde ve çok doğal bir şekilde anlatan güzel bir belgesel izledik. Avukat Hakları grubuna bu anlamda çok teşekkür ediyorum. Çok daha fazla insana, çok daha fazla kadına, erkeğe ulaşabilecek bir belgesel olmalı. Bu konuda da büyük bir çaba gösterilmeli. Türkiye'de herkes bu belgeseli mutlaka izlemeli. Teşekkür ederim.
Film çok dokunaklı bir filmdi. Hislerimize dokundu. Yasak olması ve bunu yayınladığı için de A H G'ye teşekkür ederim. Zaten her zaman televizyonlarda, gazetelerde gördüğümüz konulardı. Fakat o insanların hayatlarının içinden gösterimlerde bulundukları için ayrıca film ekibine teşekkür ederim.